Merhabalar, bugün ücretsiz otel rezervasyonu yapmayı anlatacağım. Ücretsiz otel rezervasyonu yapmak için öncelikle booking.com'a giriyoruz ve gitmek istediğimiz yeri seçiyoruz. Bugün Londra için ücretsiz otel rezervasyonu yapacağız. 4 haftalık bir konaklama için rezervasyon yapacağız. Bu yüzden konaklamaya giriş tarihimizi 9 Nisan Pazar ve çıkış tarihimizi 6 Mayıs Cumartesi olarak seçiyoruz. Bir yetişkin için seçimlerimizi yapıp seçeneklerimizi görmek üzere araya basıyoruz. Sonra ücretsiz rezervasyon yapabileceğimiz seçenekleri görmek için ücretsiz iptal seçeneğine tıklıyoruz. Ve daha uygun, daha makul fiyatlı seçenekleri de görmek için hostelleri de filtrelerimizden seçiyoruz. Sonra karşımıza çıkan seçenekler arasından makul olan bir tanesine rezervasyon yapıyoruz. Burada en uygun fiyatlı olarak burası çıktı karşımıza. Puanı düşük, yorumları da kötü olmasına rağmen eğer şu anda rezervasyon yapıp bunu vize için kullanacaksak ve sonrasında iptal edeceksek bu seçeneğimizi seçebiliriz. Şimdi ücretsiz iptali 5 Nisan tarihine kadar yapabileceğimizi söylüyor. 3 Nisan 2023 tarihine kadar da herhangi bir ödeme yapmayacağımızı söylüyor. Bir tane yatak kalmış. Bunun için rezervasyon yapmak üzere seçimlerimizi yapıyoruz. Yine aynı şekilde ücretsiz iptali 5 Nisan'a kadar yapabileceğimiz ve 3 Nisan tarihine kadar da herhangi bir ödeme yapmayacağımızı söylüyor. Buradan ücretsiz olarak rezervasyonumuzu yapalım. Bilgilerimizi girmemiz gerekiyor. E-posta adresimizi de giriyoruz. Asıl konuk benimi seçiyoruz. Varış saati olarak bizden bir saat istiyor. Herhangi bir saat belirleyerek son bilgiler adımına geçiyoruz. Herhangi bir telefon numarası seçiyoruz. En geç 3 Nisan 2023 tarihinde online olarak ödeyebileceğimizi söylüyor. Ödeme için tekrardan booking.com'a giriş yapmamız gerekiyor. Rezervasyonu tamamla diyoruz. Ve rezervasyonun son aşaması olan artık bilgilerin bize geleceği rezervasyon yazısını indireceğimiz sayfaya doğru bizi yönlendiriyor.
Evet, artık rezervasyonumuz tamamlandı ve onay yazımızı alabiliriz. Onayın tamamını yazdır diyoruz ve onay için bize iki tane seçenek çıkıyor. Türkçe versiyonu ve İngilizce versiyonu olarak. İngilizce versiyonunu indiriyoruz. Eğer vize için kullanacaksak bu İngilizce versiyonu bizim için yeterli oluyor. Sonrasında bu seçeneği yazdırıp kaydettikten sonra nasıl gözüktüğüne de bakalım. Bu şekilde bir rezervasyon yazısı karşımıza çıkıyor ve işlemimiz tamamlanmış oluyor. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Hoşça kalın.